Gaziantep'te bugün neler oldu?
Osmaniye Bahçe merkezli 4.4 şiddetindeki deprem, Gaziantep'in İslahiye ve Nurdağ ilçeleriyle kent merkezinde de hissedildi. Deprem sırasında bir iş yerinde çalışanlar ve müşterilerin hemen ayağa kalkarak dışarı çıktıkları anlar kameraya yansıdı. İYİ Parti Gaziantep İl Başkanı Şerif Başkülekçi, Nizip Caddesi ve Tabakhane esnafının ekonomik sıkıntılarını gündeme taşıdı. Gaziantep Ticaret Odası Ülke Günleri etkinliklerini Azerbaycan'a ekledi.
Hasan Öztürkmen, Nizip Caddesi esnafının hazır olmayan alanlara tamamlanmamış bir alana yönlendirilmesinin kabul edilemeyeceğini söyledi.
DASKİ, Kuzeyşehir'e hizmet verecek ikinci etap içme suyu arıtma tesisini devreye aldı. 9. Uluslararası Bilimler Işığında Yaratılış Kongresi, GİPTİ ve Şahinbey Belediyesi işbirliğiyle yapıldı.
Türkiye Futbol Federasyonu, Gaziantep FK'nın 3 kiralık oyuncusu hakkında disiplin kararını açıkladı. Gaziantep'ten güncel haberler için bizi takipte kalın.